Merhaba arkadaşlar. Bu eğitimde Dropshopping sistemi ile sattığımız ürünlerden birini kargolamayı göstereceğim. Daha önceki eğitimlerde göstermiştim bunu ama Çiçek Sepeti diğer firmalara göre biraz daha farklı şekilde çalıştığı için Çiçek Sepeti'nde de göstermek istedim. Dropshipping sistemi ile de aynı zamanda nereden ürün satışı yapabilirim, nereden ürün alışı yapabilirim diyen kişilere de hitaben olacak bu eğitim. Çünkü kendi aldığım takı kısmının firmasını göstereceğim. Daha önceden de yine göstermiştim ama firmanın sağlamlığını göstermek amacıyla özellikle o firmadan çekim yapmak istedim. Çünkü e-ticarete başladıktan sonra e-bijuteri kapsamında, bijuteri kapsamında bulduğum sitelerden birisi diyebilirim. Yani dropshipping vasıtasıyla satış yapan, sonrasında sürekli olarak kullandığım aktif bir site. Yani çok fazla satış geldiği de oluyor, az geldiği de oluyor ama ürün gönderimlerinde herhangi bir sıkıntı yaşanmıyor. Belirli bir saat içerisinde, gün içerisinde siparişi verdiğim zaman aynı gün içerisinde ürünler kargolanmış oluyor. Güvenilirlik açısından güvenilir olduğunu söylemek için özellikle bu siteden bahsetmek istedim. Diğer siparişleri, bugünkü gönderilenleri kargoladım. Sadece bu siteninkini, yani bu firmanınkini bıraktım. Diğerlerinde de tek tük sıkıntılar da var. Benim elle gönderdiklerim de var. Bu nedenle onları hiç değinmedim. Şimdi Çiçek Sepeti'nde eğer mağazanıza bir sipariş geldiyse yapmanız gereken işlem, önce tıklayacaksınız. Hazırlanıyor sekmesine seçmeniz gerekiyor. Ya da arabaya verildi ya da kargoya verilecek. Bu üçünden birini seçeceksiniz ama ilk etapta hazırlanıyor çektiriyor. Bunları yapmadan herhangi bir işlem yapamıyorsunuz. Eğer entegrasyon firması ile çalışıyorsanız dahi yine de bu işlemleri sizin manuel olarak elle yapmanız gerekiyor. Zaten Çiçek Sepeti'nin diğer kısımlardan, diğer sitelerden ayıran özellik bu. Entegrasyon firmaları ile ürün yükleme yapılabiliyor ama entegrasyon ekranından ürün onaylama işlemi yapılamıyor. Sitenin kendi arayüzüne girmeniz gerekiyor. Burada da tekrar tıkladıktan sonra kargoya verilecek, arabaya verildi kısmını seçebilirsiniz. Arabaya verildiği seçerseniz şu sekmeye gelecek. Sonrasında kargoya verildi kısmına geçmeniz gerekecek. Kargoya verilecek kısmına geçiyorum ben. Yine siparişi güncelle diyoruz. Siparişi güncelle dedikten sonra kargoya verilecek sekmesine geçtik. Burada ürünün ne olduğunu bakacağız. Sonrasında da sipariş detaydan bakabiliyoruz ürünün ne olduğuna. Sonrasında şu şekilde tıklayayım hatta. Ürünümüz şu şekilde bir küpeymiş arkadaşlar. Bunu tedarikçi firmamızda, yani ebujuteri.com üzerinden, daha önceden de bu siteden bahsetmiştim. Burada sorgulatıyorum. Gördüğünüz gibi ürün birebir aynı ürün. Şurada da baktığınız zaman fotoğraflarında Aynı olmasına özellikle dikkat edin. Farklı bir ürünse giderken maalesef geri iade gelme durumları söz konusu olabilir. Sepete ekle diyorum. Sepete ekledikten sonra sepete git diyerek güvenle satın al diyorum. Sonrasında yapmamız gereken işlem müşterinin bilgilerini paylaşacağız. Ben o kısımları doldurayım. Doldurduktan sonra siparişlerin kısmını sonrasında hemen devam edeceğiz. Yani şu kısımda yazan işte kargo, kargo kodu. Hangi kargo ile çalışıyorsanız bu kargonun bilgilerini vereceksiniz. Ayrıca müşterinin isim, soyisim ve adres bilgilerini aynı diğer dropshipping sistemlerindeki gibi mağazayı tanımlayacaksınız. Müşterinin adresini kaydettikten sonra bu kısımdan normal kargo, kendi adresime gelecek kargo, yani kendinize gelecekse bu kısmı seçiyorsunuz. Dropshipping sistemiyle gidecekse burayı seçerek dropshipping'de kendi kargo şirketiniz, yani e-müşteri alıcıdan, e-müşteri göndericiden, yani buradan e-müşteri gönderici ödemeli olursa, yani bizim kendi sitemizde satarsak ve ücretsiz kargo ile satacaksak bu kısmı seçiyoruz. Burada e-müşteri ücret alıcıdan, yani karşı ödemeli giderse hizmet bedeli altında firmanın almış olduğu bedel bu. Bunu seçeceğiz. Kendi kargo şirketiniz, yani Trendyol hepsi burada gibi kampanyalı herhangi bir gönderim işlemiyle yapılacaksa bu kısmı seçeceksiniz. Burada yine kargo kısmını seçeceksiniz. Kargo gördüğünüz gibi birçoğu var. Eğer kargo yoksa dahi diğer seçerek şu kısma anlaşma kodunu ya da kargo hangisi ise o kargoyu seçtiğiniz zaman, ben mesela ilk başladığım zamanlarda çiçek sepeti yoktu. Yurt içi kargo yazıyordum açıklamaya. Sonrasında da çiçek sepetinin kısmını gönderiyordum. Demek ki sonra çiçek sepetindeki satışlar çoğaldı ki buraya böyle bir seçenek eklediler. Çiçek sepetinin barkod numarasını işleyeceğiz. İşledikten sonra bizim şu kısımda barkod numaramız bu arkadaşlar. Bunu ekliyorum. Yapmamız gereken son bir işlem daha var. Kaydet dedim. Burada bizim şu alana sipariş notu yazmamız gerekiyor. Yani buradaki sipariş notu çiçek sepetinde kişi alışveriş yaparken bildiğiniz gibi bir tane not yazıyor. Bu not müşteriye hediye olarak gidecekse ya da müşteri farklı arkadaşına hediye olarak gönderiyorsa bu notu işleme aldırıyor. Bu notu nasıl görebiliyoruz derseniz bu kısımda da yapmanız gereken işlem paketi seçeceksiniz ve yazdır diyeceksiniz. Evet, herhangi bir işlem istememiş. Sadece ismi yazıyor not olarak. Şurada normalde bu kısımda isim değil de müşterinin yazdığı not oluyordu arkadaşlar. Bu nedenle bu kısımdakini sadece alıyoruz.
Müşterinin ismini yazıyoruz. Sonraki işlemlerde devam et diyerek satın alma kısmına geçiyoruz. Ödeme kısmında kasa nakit diyor. Bu ödeme seçeneğinden sadece nakit ödeme kabul edilir. Detaylı bilgi için müşteri temsilcimiz sizinle iletişime geçecektir. Bu kısmı hiç kullanmadım. Bu nedenle net bir bilgim yok. Yani hiç de genelde kredi kartı ile ya da cüzdanımda bakiye varsa cüzdanla ödeme yaptığım için bu kısma hiç ihtiyaç duymadım. Havale EFT'de de kredi kartıyla aynı tutarı aldığı için havale gibi bir işleme de uğraşmıyorum. Kredi kartıyla hızlı bir şekilde işlemleri yürütüyorum normalde. Bu kısımda ödememiz gereken tutar bu arkadaşlar. Yine bundaki kar marjından da bahsedeyim. En azından kar kısmı nasıl gidiyor onu görmüş olun. Biz bildiğiniz gibi şu ana kadar XML linklerinde yükleme yaparken çok miktarda fiyatları düşürmüyoruz. Yani %80'in %90'ın altına düşürmemeye özen gösteriyorum. Çok büyük rekabet olursa ve firmanın satışı çok olursa anca o zaman sürümden kazanmak için düşürürüm. Ama onun haricinde genelde fiyatlarımı yüksek tutuyorum ki diğer gören mağazalarda fiyatlarını çekmek yerine yükselsinler. Yani atıyorum sizin bir ürünü 49 liraya sattığınız bir ürünü mesela 49'a satarken 48'e 47'ye çekmek yerine ben 59'a çıkarıyorum. Diğer satıcılardan biri de bakıp da ya bunlar zam gelmiş herhalde gibisinden 59'a çıkartırsa diğer az satıcılar otomatikmen 59'a çıkarıyor ve kar marjı hepimizin birden artmış oluyor. Ama ben mesela 48'e düşürmüş olsam satıcı 47'ye düşürecek, 46 derken 1 TL 2 TL kar kalacak şekilde herkes fiyatlarını aşağıya çekmiş olacak. Burada da kazanan biz değil, her zamanki gibi müşteriler olacak. Ya da bayiler, yani şeyler, toptancılarımız olacak. Onlar her halükarda ürünlerini satıyor çünkü. Burada kar marjını göstermek gerekirse demiştim. Buradaki maliyetleri çıkaracağız. Şurada bizim ürünü satış fiyatımız arkadaşlar. Çiçek sepetinde. Öncelikle onun üzerinden işlem yapacağız. Bunun komisyonu %12 diye biliyorum. %15 üzerinden hesaplama yapalım. 18 lira 75 kuruş. 49 lira 22 kuruş da buna ortalama 20 liraya yakında kargo gider. Tam emin değilim. Trendyol'da yurt içinin dosya kargosuyla bir pardon çiçek sepetinde fiyatlarını hiç son zamanlarda dikkat etmedim. 25 lira diyelim, 30 lira diyelim hatta. Kar marjı bu. Yani 35 lira tutsa kargosu 20 lira. Bu şekilde bir kar marjı elde ediliyor. Yani e-müşteri kapsamında satış yapmak isterseniz güvenilir sitelerden biri diyebilirim bu. Çok rahat şekilde. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.